Herkese merhaba. İki ülke arasındaki sınırlar hakkında neler biliyorsunuz? Bu sınırlarda genellikle dikenli teller, askerler ve eğitimli köpekler bulunuyor. Bu sınırdan geçme iznine erişmek içinse pasaport kontrolünden geçmek gerekiyor. Ancak tüm sınırlar bu şekilde korunmuyor. Sınırlarını daha ilginç ve bir o kadar da garip şekillerde koruyan ülkeler yok değil. Bugünkü videomuzda sizlere bu sıra dışı sınırlardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada arasındaki sınır tam dokuz bin kilometre boyunca devam ediyor. Aslına bakarsanız ortasından bir kütüphane ve opera binası geçmese bu normal bir sınır olarak nitelendirilebilirdi. Haskell Kütüphane ve Opera binası tam olarak Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada sınır çizgisinin geçtiği nokta üzerine inşa edilmiş. Üstelik bu yanlışlıkla da yapılmamış. Bu yapı iki sınır komşusunun eğitim ve kültürel faaliyetlerinin zenginleştirilmesi amacıyla inşa edilmiş. İşe de yaramış. Bu sıra dışı yapının temeli ise on beş Ekim bin dokuz yüz bir tarihinde atıldı. bin dokuz yüz dört yılında ise yapının inşası tamamlandı. Öyle ki binanın yapımında sadece elli bin dolar harcandı. Bu da o zaman için oldukça uygun bir fiyattı. Pek çok insan bu opera binasının Boston'dakiyle aynı olduğunu iddia etti. Ancak bu doğru değildi. Aslına bakarsanız bu yapı tamamen eşsizdi. Çünkü hiçbir opera binasının ortasından iki ülkeyi birbirinden ayıran bir sınır çizgisi geçmiyordu. Bu opera binasındaki seyirciler Amerika Birleşik Devletleri'ndeyken sahnedeki oyuncular Kanada'da sayılıyorlardı. Aynı yerde bulunan bu kütüphanenin kapıları ise Amerika Birleşik Devletleri'nden açılıyor. Ancak içerideki kitapların hepsi Kanada'da bulunuyor. Burada bulunan kitap okuma alanı ise her iki ülkeye de ait. Brezilya ve Arjantin. Şu şelalelerin güzelliğine de bir bakın. Burası gerçekten de oldukça güzel ve etkileyici bir yer. Iguazu Nehri'nde Brezilya ve Arjantin sınırının üzerinde tam iki yüz yirmi beş şelale bir arada bulunuyor. Havadan bakıldığında bu bölge bir J harfini andırıyor. Sağ tarafta bulunan kısım Brezilya'ya ait. Iguazu Nehri'nin yaklaşık yüzde doksan beşlik bir kısmı bu bölgede yer alıyor. Ancak buradaki şelalelerin yüzde yirmisi Brezilya'ya aitken kalan yüzde sekseni de Arjantin'e ait. Büyüklü küçüklü şelalelerin bulunduğu nehir üzerine iki ada arasında yürüyebilmek ve manzarayı seyredebilmek için bir köprü de inşa edilmiş. Bu sayede ziyaretçiler nehri her bir açıdan görebiliyorlar. Burası hiç şaşırtıcı olmamakla birlikte Güney Amerika'nın en çok ziyaret edilen bölgesi. Öyle ki her yıl iki milyon turist tarafından ziyaret ediliyor. Hatta Iguazu'nun hemen yanında bir havaalanı, düzinelerce otel, kamp alanları, yollar ve tırmanış alanları da bulunuyor. Burada yaşayan halkın çoğunluğu da turizmle geçimini sağlıyor. Görüntülere bakıldığında iki ülke arasındaki sınırdan bahsedildiğini anlamak gerçekten de bir hayli güç.
Belçika, Hollanda. Belçika'da küçük bir komün olan Baarle-Hertog, dünya harikası olarak da nitelendirilebilir. Elbette Giz piramitleri kadar inanılmaz değil ama bir o kadar da etkileyici. Aslına bakarsanız durum şu ki, Belçika ve Hollanda arasındaki sınır tam olarak bu şehrin ortasından geçiyor. Bu yerleşim yeri aynı anda hem Belçika'ya hem de Hollanda'ya açılan kapılara sahip. Bu şehirde ülke sınırı bazı yerlerde evlerin, mağazaların ve iş yerlerinin ortasından geçiyor. Bu kasabada yaşayan vatandaşlar ön kapılarının açıldığı ülkenin kanunlarına tabi oluyor. Kulağa biraz karmaşık gelmiş olabilir. Durun, daha fazlası da var. Bir an önce bu karmaşıklığın önüne geçmek isteyen yerel yöneticiler sınırların belirlenmesini ve halk tarafından anlaşılmasını kolaylaştırmak için sınırı işaretlerle belirginleştirdiler. Baarle-Hertog'da bulunan iki ülke arasındaki bu kafa karıştırıcı sınırı belirleyen anlaşma ise bin sekiz yüz kırk üç yılında imzalanmıştı. Orta Çağ zamanlarında iki ülke sınırı aslında çok da düşünülmeden çizilmişti. Sınır çizgisi bazı yerlerde şehrin yollarından ve bahçelerinden, insanların oturma odalarından geçiyor. Hatta öyle ki aynı odanın içerisinde oturan insanların bazen farklı ülkede oturduğu da oluyor. Aynı odada olmalarına rağmen farklı ülkelerde oturuyorlar ve farklı kanunlara tabi tutuluyorlar. Hatta Hollanda'ya ait restoranlar Belçika'ya ait olanlardan daha erken saatlerde kapanıyorlar. Bu nedenle Hollanda tarafında oturanlar masalarını bazen Belçika tarafına taşımak zorunda kalıyorlar. Üstelik Hollanda'da yasak olmasına rağmen Belçika'da havai fişek satışı da serbest. Bu nedenle yeni yıl kutlamaları amacıyla çoğu Hollandalı alışveriş yapmak amacıyla Belçika tarafına geçiş yapıyor. Rusya, Amerika Birleşik Devletleri. Diomede Adaları iki ada ve pek çok sayıda kaya parçasından oluşuyor ve Bering Boğazı'nda bulunuyor. Bu adalar Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasında konumlanıyorlar. Bu adalarda aslında iki farklı ülkeye aitler. Adalardan büyük olanı Rusya'ya aitken küçük olan ada ise Amerika Birleşik Devletleri'ne ait. İki ülkeyi birbirinden ayıran sınır çizgisi ise her bir adadan yaklaşık iki kilometre uzaklıkta tam iki adanın ortasında konumlanıyor. İki ada birbirinden tam üç nokta sekiz kilometre uzaklıkta bulunuyor. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında bu kadar yakın olduğunu biliyor muydunuz? Kış aylarında ise bu iki adanın ortasında adeta buzdan bir köprü oluşuyor. Bu nedenle Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasında yürüyebilmek mümkün hale geliyor. Ancak bu iki ada arasında seyahat etmek yasak. Çünkü sınırlar öylece geçilemezler. Bu oldukça ciddi bir durum. Ancak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasında bir anlaşma imzalandı. Bu sayede yerliler vize almaksızın adalar arasında seyahat edebiliyorlar. Rusya'ya ait olan adada yaşayan çoğu insan şu anda ana karada yaşamayı tercih ediyor. Bu nedenle ada Rusya'nın askeri birlikleri tarafından üs ve sınır karakolu olarak kullanılıyor.
Askeri amaca hizmet ettiği için şu anda ziyaret etmek pek de mümkün gibi görünmüyor. Yine de burada hala yaşamakta olan yüz kadar insan bulunuyor. O nedenle okul ve marketler hala hizmet vermeye devam ediyor. Kargoların ulaşımı ise helikopterler sayesinde gerçekleştiriliyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika. Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika arasında bulunan sınır muhtemelen çok iyi korunuyordur diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak burada San Diego ve Tijuana arasında bulunan sınırda aklınıza gelmeyecek derecede ilginç şeyler bulabilirsiniz. Burası aslında uluslararası bir sınır toplanma alanı. Tam olarak San Diego'dan Tijuana'ya uzanan sınırın sağ tarafında yer alıyor. iki bin on ikide burada beş milyon insan hayatını sürdürüyordu. Bu da o zaman için Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika'nın oluşturduğu en büyük çaplı bölge kentlerden bir tanesiydi. Bu sınır şimdi duvarlar ve çitlerle çevrilmiş şekilde korunuyor. Burada ayrıca üç adet kontrol noktası yer alıyor. Ancak buradaki çitlerin adından farklı ülkelerdeki insanlar birbirleriyle konuşabiliyor ve eğlenceli vakit geçirebiliyorlar. Hatta burada bazen çitleri file olarak kullanıp voleybol bile oynuyorlar. Bu sınırın yakınlarındaki bir park, Arkadaşlık Parkı olarak isimlendirilmiş. Öyle ki buraya gelen insanlar sınırın ötesinden arkadaşlar dahi ediniyorlar. Amerika Birleşik Devletleri kısmında bu park yalnızca haftada iki kez ziyaret edilebiliyor ve çitlerden birbirine yiyecek, para, hediye ve not gibi bir şey vermek de kesinlikle yasak. Parkın Meksika kısmında ise bu kısıtlamaların hiçbiri uygulanmıyor. Mısır ve Sudan. Dünyamızda pek çok ülke bulunuyor ve bu ülkelerin belli sınırlarla kendi topraklarını belirlemeleri gerekiyor. Ancak buralarda öyle alanlar var ki tam anlamıyla kimseye ait değiller. Mısır'ın güneyinde ve Sudan'ın kuzeyinde yer alan bu sınır çizgisinin geçtiği alan içinde aynı şeyleri söyleyebiliriz. Mısır'la Sudan arasındaki bu sorunlu bölge genellikle Halayip Üçgeni olarak adlandırılıyor. Aslında bölgenin dört ayrı köşesi olmasına rağmen üçgen olarak anılıyor. Asıl ilginç olansa bu bölgeyi iki ülkenin de sahiplenemiyor oluşu. on dokuzuncu yüzyılın sonu ve yirminci yüzyılın başlarında Britanya buranın sınır şartları ile ilgili Mısır'la bir anlaşma gerçekleştirdi. Bölgenin ayrılması iki kere gerçekleştirildi. Daha sonra ise problemler ortaya çıkmaya başladı. Yapılan anlaşmalar sonucu bölgenin Halayip Üçgeni olarak adlandırılan kısmı Sudan'a dahil edildi. Hem Sudan hem de Mısır belirtilen bölge üzerinde egemenlik iddiasında bulunmaya başladılar. Bölgenin sınırları yapılan farklı anlaşmalarda iki ülkeye de ait göründüğü için tek bir ülkeye ait olması imkansız görünüyordu. Bu nedenle Halayip Üçgeni şu anda iki ülkeye de ait değil. Ancak iki ülkeyi ayıran sınır çizgisi tam olarak bu bölgenin ortasından geçiyor. Her ülke ara ara bu bölge üzerinde hak iddia etse de şimdi haritaya baktığımızda bu bölgenin hiçbir yere ait olmadığını görüyoruz.
Avusturya, Almanya. Jungholz, Avusturya'da bir kasaba. Bu kasaba Avusturya'da yer almasına rağmen sadece Almanya üzerinden erişim sağlanabiliyor. Bu nedenle burası aslında tartışmalı bir bölge. Avusturya'dan hiçbir şekilde ulaşılamaması nedeniyle Jungholz, Avusturya bin dokuz yüz doksan beş yılında Avrupa Birliği'ne katılana kadar Almanya'nın sınırları içerisine dahil edilmiş. Hatta o zamanlarda bu şehirde iki bin ikide Euro kullanılmaya başlanana kadar Avusturya şilini yerine Almanya markı kullanıldı. Günümüzde Jungholz Avusturya'ya tek bir noktadan bağlı bulunuyor. Ancak yine de bu bölgeye giriş yapabilmek için Almanya topraklarından geçmek gerekiyor. Belki de Almanya'dan geçmeden bunu sadece Bay Fantastic başarabilir. Çünkü Jungholz'a bu şekilde giriş yapabilmek aslında bir hayli zor. Bu yerin hikayesi ise çok eskilere, bin üç yüz kırk iki yılına kadar dayanıyor. Daha sonra yapılan Bavyera-Avusturya Veraset Anlaşması neticesinde Jungholz, Avusturya topraklarına dahil edilmiş. O zamandan beri sapa bir yerde olmasına rağmen burası güzelliğini korudu ve hiçbir şey kaybetmedi. iki bin on dokuzun başında elde edilen bilgilere göre ise şu anda sadece iki yüz doksan dört kişi Jungholz'ta yaşamaya devam ediyor. Ancak bu eşsiz yeri görmek için her yıl çok sayıda turist bölgeye akın ediyor.